Sentetik biyoloji bilim dünyasında giderek önem kazanmaya başlayan bir alan haline geldi. İngiltere hükümeti de bu alanı öncelikler arasına aldı. Bu yeni bilim dalı daha önce doğada var olmayan canlı organizmalar tasarlamayı amaçlıyor. Çalışmayı yürüten bilim insanları bu sıra dışı teknolojiyle yeni yakıt ve ilaç türleri için büyük bir fırsat doğacağı görüşünde. Ancak çevreciler bu yeni organizmaların doğaya yayılmasının risklerine dikkat çekiyor.
Yeni bir yaşam türü tasarlama gücünü düşünün. Ya da her canlının sahip olduğu genlerin yeni bir türünü üretmeyi hayal etmenin, daha önce var olmamış bir canlıyı yaratmanın gücü. Londra'da Imperial College'da yapılmaya çalışılan da bu. Araştırmacılar mercek altına aldıkları yaşamı sadece incelemekle yetinmiyor, yeniden biçimlendirmeye de çalışıyorlar. Sentetik biyoloji bu. Sanayiyi, ilaç sektörünü, enerji kullanımını değiştirme potansiyeli taşıyor.
The potential for a new industrial revolution is actually very clear.
Yeni bir sanayi devrimi potansiyeli çok açık.
It is very clear that these techniques can be applied across a wide range of different fields, from healthcare right through to energy.
Bu yöntem değişik alanlarda uygulanabilir. Sağlıktan enerji ve yakıta, tarıma kadar.
Aslında yapılan canlıların genetik yapılarıyla oynamak. Bilim adamları daha önce bir hücrenin DNA dizilişini tespit edip içine yeni bir DNA ekliyorlardı. Bu gen yapısını değiştirmekti. Şimdi yaptıkları ise sıfırdan yeni bir DNA şifresi oluşturmak, bu yeni şifreyi de bir hücrenin içine yerleştirmek olarak açıklanabilir. Peki bunu yapmak ne işe yarayacak? Sıtma ile mücadele için aşı. Sivrisineklerin taşıdıkları sıtma mikrobuna karşı sentetik biyoloji yöntemi kullanılarak oluşturulan aşının üretimi bu yıl başlayacak. Sentetik genler kullanılarak yakıt üretimine yardımcı olacak alglerin üretilmesi. 7 milyara ulaşan dünya nüfusunu besleyebilmek için hastalıklar ve kuraklığa karşı dayanıklı bir tahıl türü yaratılması mümkün olacak belki.
We're here today to announce the first synthetic cell.
2 yıl önce Amerikalı bir bilim adamı Craig Venter, sentetik DNA ile üretilen ilk canlıyı tanıtmıştı. Peki dünya böylesine kökten dönüştürücü bir adıma hazır mı?
These advances are exciting and terrifying.
Bu ilerlemeler heyecan uyandırıcı ama aynı zamanda dehşet verici.
Exciting because they offer the possibility of creating new life forms that will deal with many of the world's greatest problems, but at the same time will create life forms that the human immune system and the human and the world have never so far experienced or encountered.
Heyecan uyandırıcı çünkü çeşitli sorunlara çözüm olanağı sunabilecek yeni bir yaşam formu yaratıyorsunuz. Ama dehşet verici de. Çünkü üretilen, dünyanın ve çevrenin daha önce karşılaşmadığı bir şey bu.
Son yıllarda genetik bilimine karşı mücadele de sokağa taşındı. Eylemciler genetiği değiştirilmiş tarım ürünlerine saldırmışlardı. Yeni araştırmalar yeni kaygılar yaratıyor ancak bilim dünyası bu kaygıları giderme arayışında.
We're actually working within the design phase about how we can develop kill switches.
Daha tasarım aşamasında organizmanın kendi kendini yok etmesini sağlayacak bir mekanizma oluşturma çabası içindeyiz.
These are little mechanisms that the organism would kill itself, or other types of mechanisms that would ensure that the organism doesn't interfere with the natural world.
Amacımız bu organizmanın doğal hayata karışmasını önlemek.
Bilim dünyası genlerin şifresini sadece 60 yıl önce çözebilmişti. Şimdi kontrol altına almaya başladı bu genleri. Kamuoyunda bu sürece ilişkin tartışmalarsa yeni başladı sayılır ve hararetle de sürecek gibi görünüyor.